Fakat şöyle bir avantaj var. Şimdi hep kötü senaryo çizdik. iki bin senesinden Pozitron kurdum. Böyle TÜBİTAK, KOSGEB falan böyle şeyler yoktu. Alması çok zordu. Şu anda Türkiye'de hakikaten iyi bir prototip ve iyi bir fikirle biraz özgünse para bulunabilir. Böyle bir ihtimal var. Kolay diye söylemiyorum ama bulunabilir. Yani şu anda bir sürü yerli ve yabancı firma, şahıs para yatıracak girişim arıyor. Bunların alana vakıf olmayanları klonları tercih ediyor. Çünkü klona yatırım yapmak kolay. Şimdi gidiyorsun toplantıya, ben Pozitron'un iş modelini bir saat anlatıyorum. Bizim diyorum işte patent başvurusu yaptığımız doğrulama çözümümüz var. Oradan işte identity management yapıyoruz falan filan. Bu toplantıdan sonra benim dilim limam kuruyor, herif allak bullak oluyor. Oraya gidip işte we are like bilmem ne nokta com demek çok kolay. Yani ben eBay'in aynısını yapıyorum dediğin zaman ya da işte I am Instagram Turkey, işte bak have a nice picture falan dediğin anda otuz saniyede iş modelini anlatıyorsun. Adam ondan sonra bu çocuk bunu büyütebilir mi, büyütemez mi kesip para yatırabiliyor. Burada en büyük sıkıntı, bizim pazarımızda en büyük sıkıntı, hakikaten sana fikriyle ve öngörüsüyle yol gösterecek insan sayısı çok kısıtlı. Ee, neyse ki böyle bir moda başladı. Yani Amerika'da bütün olay budur. Advisory boardlar bilmem neler falan filan. Yani koca firmanın bilmem kaç milyar dolarlık firmanın C E O'su haftada bilmem kaç saat işte bilmem ne kahvesinin köşesinde girişimcilere yardımcı olabiliyor. Bunu hem sosyal sorumluluk görüyor hem işte memlekete ödev olarak görüyor hem hoşuna gidiyor, bir şekilde yapıyor. Bizde bu yok. Yani bizde aynı adamdan randevu alamıyorsun. Oradaki adam gelip sana taktik veriyor. Ee, ilk prototip müşteri oluyor, bilmem ne oluyor. Şimdi Türkiye'de de böyle şeyler başladı. Biz Pozitron'a Endeavor yardımıyla bir advisory board kurduk. İşte Abraaj'ın başındaki Selçuk Bey, Selçuk Yorgancıoğlu, eski H P Genel Müdürü İbrahim e, Tulga, e, Hakan Akbaş, e, Kastelli Karaca. O da Bey'in partneri. Ya dört kişi iki saat toplantı yapıyorsunuz. Bunlar işte benden beş ila on yaş büyük adamlar. Türkiye'de o kadar çok tecavüze uğramış ki iş adamları. Böyle siz oturduğunuz anda onların bütün kümülatif birikimi size bir anda geçiveriyor eğer dinlerseniz. Yani senin bir senede kazık yiyerek tespit ettiğin iş modelini sana söylüyor adam. Ya bunu bunu böyle yapsan daha iyi olur. Sen diyorsun ya ben bir senedir onu düşünüyordum, aslında öyle yapmak daha iyi. Dolayısıyla yani yakaladığınız bilgiyi bir şekilde kapabiliyor olmak lazım. Ama dediğim gibi yani Türkiye'de hani şu hissiyatı düşünün. İşte yerde bir çanta var. Eğilirsiniz, onu kaldırırsınız. Bazen tahmin ettiğinizden ağır çıkar ve böyle bir anda belinize bir yük biner. Bazen de çok hafiftir. Böyle ağır diye yüklenirsiniz, fıt diye havalanıverir.
Amerika'da, İngiltere'de, Batı'da iş yapmayı böyle düşünün. Yani orada bir çanta var. Çok zorlanacağım zannediyorsunuz. O çantayı tık diye kaldırabiliyorsunuz. Hakikaten bazı şeyler çok kolay. Türkiye'de o çantayı kaldırmak çok zor. Ama şöyle bir avantaj var. Tamam, çok vahşi bir rekabet var ama nitelikli rekabet yok. Dolayısıyla siz kendi alanınızda yeterince iyiyseniz, kafanız çalışıyorsa, o alanda e, bir değişiklik yapabilecek birikime, azme sahipseniz rakibiniz de Ahmet Efendi, Mehmet Efendi.